Arkadaşlar Volkswagen logo e, hayalet logo nasıl kapıya monte edilir onu göstereceğim. Döşememizi görüyoruz. Kapı kolunun arasındaki aparatı söküyoruz. Civataları söküyoruz. Döşemeyi çıkartıyoruz arkadaşlar. Etrafında bakın e, vida varsa cıvatayı sökün. Yoksa e, muhtemelen benimki gibi geçirmelidir. Şöyle kenarından kaldırıp zorlayın arkadaşlar. Şöyle söküyoruz. Sonra kapı kolunu asılıp devam ediyoruz.